Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü işimiz köpekleri doyurmak. Ne haber? Arkadaşımız keçilerini çıkartmış şöyle yayıyor. Arkadaşlar bakın burada kaç tane köpek doyurayım. İki. İki burada var. İki tane burada. Dört tane. Şimdi iki tane. Üç dört tane öteki tarafta olacak. En aşağı altı yedi tane. İyi oğlum paşa. Paşa. Hay yavrum benim. Güzel oldun ama sen böyle ya. Bir yakışıklı oldu paşa ya. Zayıflayınca. İyi oğlum. Şimdi de köpeklere de bakın arkadaşlar. Ben size bugün böyle götürüp vereceğim. Allah nasip ederse. Böyle çıktık yola gidiyoruz şimdi. Hiç videoyu kapatmadım.